Evet sevgili izleyenler, Uluslararası Doğu Ödül Töreni'ndeyiz. Yıldızlar Geçidi'nde Kırmızı Halı'da röportajlarımıza devam ediyoruz. Yanımda Türkiye'ye mal olmuş, Türkiye'ye taht kurmuş bir isim var. Latif Doğan bizlerle birlikte, kendisi de ödüle layık görüldü. Yılın en başarılı ve en çok dinlenen Türk halk müziği sanatçısı olarak ödüle layık görüldü efendim. Ve eser olarak da şarkı Eşarbını Yan Bağlama.
Evet.
Latif abicim hoş geldin Urfa'ya.
Hoş bulduk. Şanlıurfa'da olmak bir şeref. Bir yıl sonra böyle bir etkinlikte olmak bir şeref. Bu ödüle layık gören bütün hayranlarımıza, sevenlerimize ve emeği geçen organizasyonlarımıza, sevgili Ebru Hanım'a ve sevgili Enes Furkan Bey'e çok teşekkürler diyorum.
Bey'e. Evet.
Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Şanlıurfa'yı özlemiştik. İnsanlarımızla iç içe olmayı özlemiştik. Gene tabii ki içinde bulunduğumuz şu pandemide hijyenlikle, gene sosyal mesafe koruyarak buradayız.
Evet.
Ve burada olmak çok güzel.
Konserler olmadı Latif abi. Konserler efendim böyle halk konserleri falan, sen sık sık geliyorsun Urfa'ya.
Şanlıurfa'ya en son tabii ki pandemiden önce gelmiştik.
Evet. Çok büyük bir hayran kitlen var Urfa'da.
Çok şükür, hamdolsun.
Çok seviliyorsun.
Çok seviliyoruz. Yani burası zaten bizim bölgemiz. Burada büyüdük. Adıyamanlıyım ben de.
Evet.
Şanlıurfa'da çok dostlarım var. Çok sevdiklerimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Bütün Güney, Doğu, Anadolu, Batı, Karadeniz, Ege'si her tarafıyla bizim memleketimiz. O yüzden tam pandeminin bir hafta önce albüm çıkartmıştım.
Evet.
Pandemi herhalde en çok dinlenen türkülerimiz orada alındı.
Değil mi?
<laughs> Pandemi.
<laughs> Ama dijital platformda da çok tıklanıyor.
Çok güzel, çok Allah hepsinden razı olsun.
Evet. Eşarbını yan bağlama.
Çok mutluyuz.
Bir böyle küçük bir kuple alayım mı senden Latif abi?
Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama. Zalim anan seni vermez, zalim anan bana vermez. Oturup da sen ağlama, yüreğimi sen dağlama. Vay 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 vay.
Ay hele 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 hele. Ay yüreğine sağlık Latif abiciğim. Çok teşekkür ediyorum, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Var mı albüm, yeni single çalışman var mıdır? Pandemi evet çok zorlu süreçlerden geçtik ülkece. Görünmez bir düşmanla savaştık dünyaca. Tabii bunlar da müzik sektörünü çok etkiledi. Bununla ilgili neler söylemek istersin sektöre dair?
Yani en çok etkilenen tabii ki müzik sektörü. Sadece bu pandemide değil, diğer olaylar mesela afetlerde de ilk yani etkilenenlerden en başında biz geliyoruz.
Tabii. Evet.
Ama pandemi bizle birlikte birçok insanlarımızı mağdur etti. İnşallah az kaldı. Biraz daha sabırlı olursak bunun da üstesinden geliriz ama sahnelerimizi özledik, sevenlerimizi özledik, işimizi özledik.
Sevenlerin de seni çok özledi.
Artı pandemi bize çift dikiş vurdu. Şimdi benim bütün salonlarım olduğu için salonda da iş yapmıyor. <laughs>
Oo, evet, evet.
Ama bin şükürler olsun ki en azından sağlığımız yerinde.
Düğün salonu. Tabii ki. Bugünler de geçecek.
Allah'a şükür olsun. Lütfen herkese bir kez daha diyorum.
Evet, sanatçı olarak.
Hijyen, mesafe ve maske.
Evet. Evet. Maske. Maske diyor Latif abi. Evet.
Sizleri seviyorum.
Çok teşekkür ediyorum Latif abicim.
Saygılar sunuyorum.
Ödülünü almak üzere seni sahneye davet ediyor, sahneye yönlendiriyorum, gönderiyorum.
Bütün ödül alan arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hepsine enlerini saygılar sunuyorum.
Yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, hürmetler.
İyi eğlenceler dilerim.